Bu şu aralar hakikaten çok kötü. Sokağın görüntüsünden anlayacağınız gibi yok.
Açılmadı yani. Bize göre şu anda sezon yok.
Otelciler çok kötü durumda. yüzde kırkla çalışıyorlar.
Yiyecekler pahalı, personel maliyetleri çok yüksek.
Koronada bile daha iyiydi. Yani daha kötüyüz şu an.
Esnaf müşterisizlikten, vatandaş da para yok diye tatile gidememekten ağlıyor. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkede parası olanlarsa gittiği Yunan adalarından dönmek için saatlerce sıra bekliyor. Bu tablo sürpriz değil. Avrupa'nın ucuz ve kaliteli tatil cenneti olarak bilinen Türkiye kıyıları birkaç yıldır bu özelliğini kaybetti. Batılı turistler için fiyat avantajı kalmadı, yerli turistler içinse durumu ne siz sorun ne de biz söyleyelim.
Bodrum'da dokuz yüz.
Evet, dokuz yüz yani çok fazla.
Şu an en azından özellikle içinden geçtiğimiz dönemde doluluklarda bir sıkıntı var bölgelerde.
Güneydeki otellerde her şey dahil konsepti olduğu için doluluk oranları iyi. Neredeyse tüm turizmi kurtaran onlar. Ancak Ege kıyılarında durum çok farklı. Otelden çıkmak zorunda olan turist şehir merkezinde inanılmaz fiyatlara maruz bırakıldı. E tabi kazığı yiyen arkasına bakmadan kaçtı. Türkiye'nin bacasız sanayisi denilen sektörün temsilcileri ise ekranlarda vatandaşı ikna etmeye çalışır oldu.
Mesela Yunan adalarında bir fast food yemek isterseniz yaklaşık sekiz avro tutuyor. Bu sekiz avro da üç yüz T L'ye tekabül ediyor. Ama aynı fast food'u Marmaris'te ya da Ege bölgesinde yemek isterseniz iki yüz elli T L tutuyor.
Avrupa'yı yakalayan fiyatlara bir de sahil mafyası ve düşen hizmet kalitesi eklenince yerli turist bu sene akın akın Yunan adalarına kaçtı. Yunanistan hükümetinin geçen yıl misafir ettiği Erdoğan'ın ajandasına sıkıştırdığı vizesiz seyahat tabii ki Türk vatandaşlarına yaradı, ancak işi bilenlere göre Yunanlar da kıvrak bir hamle yaptı.
Tabii rakibimiz ülkeler de yani boş durmuyor. Biz nasıl Tabii. kendimize misafir getirmek için, ülke turistini artırmak için çalışıyorsak onlar da bu çalışmaları yapıyorlar. Dolayısıyla bu aralar kaptırıyor olabiliriz bazı misafirlerimizi.
Evet.
Türk vatandaşları Yunan adalarını keşfe dursun, aslında Türkiye sahillerindeki fiyatlar dünyanın birçok ülkesini geride bırakmış durumda. Sadece Yunanistan değil, hep çok söylenen Maldiv adaları bile yerine göre Türkiye'deki tatilden ucuza geliyor. sekiz saatlik yolculuğu göze alanlar yine vizesiz girilebilen Maldiv adalarının mükemmel sahillerinde dört dörtlük tatil yapabiliyor. Üstelik bizim sahillerimizdeki fiyat skalasındaki otellerle neredeyse aynı miktara. bir beş Ağustos arasında dört gece beş günlük iki kişi gidilecek bir otelin fiyatlarına sizin için baktık. Durum ayan beyan ortada.
Avrupalı turisti kaçıran işletmelerin yerli turisti de bu gidişle elinde tutması zor görünüyor. Turizm gelirleriyle cari açığı kapatmayı düşünen ekonomi yönetimi ise seneye Yunan adalarına gidişe ekstra vergi getirmeyi ciddi ciddi gündemine alacak gibi görünüyor.